Uğur Alp sabah odasında parlayan bir kapı gördü. Kapıda Kral Şakir belirdi ve "Hadi, macera başlıyor," dedi. Uğur Alp heyecanla onun peşine takıldı. Uğur Alp ve Kral Şakir rengarenk blokların olduğu parkura geldi. Köpük zemin zıplıyor, ışık topları havadan süzülüyordu. Bir anda yerden pamuk şeker kokulu bir tünel açıldı. Tünelin ucunda Fil Necati belirdi. "Hop, küçük kahraman gelmiş," dedi ve Uğur Alp'in yanına koştu. Karpuz tepeler, üzüm köprüleri. Uğur Alp ve Fil Necati hızla kayıp yumuşacık çilek yastıklarına düştü. Necati gülerek, "Canan'ın bölgesine hazır ol," dedi. Uğur Alp robota gözlüğü takınca robot bir anda dans etmeye başladı. Uğur Alp kahkaha attı. Macera bilimle devam ediyordu. Kapıdan bir zaman tavşanı fırladı. Uğur Alp peşine koşarken etraf bir anda geçmiş ve geleceğe dönüşüyordu. Sonunda tavşanı yakaladı. Turkuaz gökyüzünde ışıldayan yapraklar arasında Momo zıplayarak ortaya çıktı. "Enerjin tam bana göre," dedi. Uğur Alp gülümseyerek ona katıldı ve ışıklı ormanın yoluna doğru ilerledi. Kristal kanatlı ateş böcekleri parlamaya başladı. Momo fısıldadı. "Kalbin çok temiz. Bu yüzden seni seviyorlar." Ormanın ortasında sihirli bir kapı açıldı. Kral Şakir, Fil Necati, Canan ve Momo meydanda buluştu. Hepsi gururla "Süper maceracı Uğur Alp" diye bağırdı. Parıltılı kapı açıldı ve Uğur Alp odasına geri döndü. Son kez dönüp arkadaşlarına el salladı ve tatlı yorgunlukla yatağına oturdu. Yeni maceralar uzak değildi.